Merhaba arkadaşlar. Bugün Paskalya Adası'nda babam Melih Daşgın ile soru cevap yapacağız. Babam her şeyi araştırdığı için ona sorular soracağız.
Merhaba.
Şimdi baba, yani Melih, bura nasıl keşfedilmiş? Okyanusun ortasında bir ada.
Bu ada 1200'lü yıllarda, yani 13. yüzyılda Mete, Polinezya denen topraklardan yola çıkan, basit bir sal ile yola çıkan 7 adet kaşif tarafından günlerce süren yolun bir şekilde tamamlanıp bulunduğu bir ada.
Sadece basit bir salla mı?
Evet, basit bir sal ile yapıyorlar bunu. 13. yüzyılda ahşaplardan yapılmış bir sal o 7 kaşifi buraya getiriyor.
Çok zor olmalı.
Gayet zor çünkü o dönem pusula yok, hiçbir teknolojik cihaz yok. Yıldızları izliyorlar, güneşi izliyorlar ve bu şekilde gelip yollarını buraya çıkarıyorlar.
Peki heykellerin hikayesi ne?
Heykellerin hikayesi çok değişik, çok enteresan. Bununla ilgili net bir şudur budur diyemeyiz çünkü burada yaşayan o toplumun yazısı yok. Yazısı olmadığı için de varsayımlar üzerinden konuşacağız. Bilim insanlarının çoğunun ortak noktada buluştuğu varsayımlardan en güçlüsünden bahsedeyim. Buraya gelen o 7 kaşif ardından bir kişiyi burada bırakıp 6'sı tekrar yola çıktıkları adaya gidiyor. Orada kralı ve beraberindeki 100 kişiyi salları alıp buraya geri geliyorlar ve buranın yerli halkı olarak yaşama başlıyorlar. Bu halk adı Rapa Nui'ler deniyor. Rapa Nui'ler adayı çok beğenip çok severek huzur içinde yaşıyorlar. Ardından adayı 11 bölüme ayırarak kabileler halinde yaşam sürüyorlar. Her bir kabilenin önderi, lideri ya da yöneticisi ne dersek onlar öldükten sonra onlar adına bu heykelleri dikiyorlar. Maksat şu, görüyorsun heykellerin sırtı suya dönük. Burası bir kabilenin yerleşim alanı. Burada insanlar yaşarken ölen atalarının ruhlarını taşıdığına inandıkları heykelleri hemen yanı başlarına dikiyorlar ve yaşam alanlarına bakarak onları gözetlediğini, koruduğunu hissediyorlar. Onlar içerisinde yüklenen ruhun adı Mana, Manalarla beraber de ömür boyu onları yönettiğine, onları koruduğuna inanıyorlar.
Peki bu heykelleri nasıl yapıyorlar?
Bu heykelleri yapmak çok zor ve çok ilginç. Bu ada volkanik bir ada. 3 adet sönmüş volkan var. Volkanik ada demek ne demek? Bu taşlar tüften, yani kolay şekil alabilir taştan demek. O dönemde bıçak yok, çekiç yok. Ne var? Obsidyen denen sert bir keski taşı var. İnsanlar obsidyen taşı alıp bildiğin elleriyle saatlerce, haftalarca, aylarca, hatta ve yıllarca kayayı oyuyor, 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 ana kayayı. Bu parçayı oradan ayırıyor ve bu şekilde bu heykeli yapabiliyorlar.
Anladım. Peki buradaki kişiler niye o zaman İspanyolca konuşuyor?
Güzel soru. Buradaki kişiler şu yüzden İspanyolca konuşuyor. Burası o kadar uzak ki anakaraya. Dünyanın en izole adası. Yaşam burada diğer yerlerden çok çok uzak. Buraya Rapa Nui halkı yerleştikten sonra 1772 yılında ilk kez bir Hollandalı denizci burayı keşfediyor. O keşifle beraber Rapa Nui adası dünyaya açılıyor. Yani dünya burayı tanıyor. Rapa Nui burayı, düzeltiyorum, Hollandalılar burayı keşfettikten sonra gelen Avrupalılar içerisinde İspanyollar da var. İspanyollar daha sonra burayı çok beğenip ve koloni olarak yerleşmeye karar verdikten sonra İspanyollar buradan hiç gitmiyorlar. Şili, günümüz Şili'sine bağlı olan Rapa Nui, zaten Şili'nin ana dili olan İspanyolcanın bir devamı olarak İspanyolca konuşuyor.
Anladım. Yani bura normalde hiç insan olmayan bir yerken sadece 7 kişi ve basit salt sayesinde keşfediliyor ve bir ülke tarafından burada yaşanılıyor.
Evet.
Sonra buradaki inançlar sayesinde buradaki Maori heykellerini yapıyorlar. Sonra başka bir ülke bu ülkeyi tanıyor ve burayı ele geçirmeye başlıyor. Sonra Bu ada dünyaya tanındığı için diğer ülkeler de buradan mal almaya başlıyor. Sonra burası karmaşık bir yer olunca herkes birbiriyle kavga ediyor, birbiriyle çatışıyor. Bu yüzden buradaki doğal kaynaklar azalıyor, ağaçlar neredeyse yok oluyor. Aynı zamanda buradası çok daha yaşanmamış bir ada olduğu için hiç hastalık yok. Ama diğer taraftan denizle gemiyle buraya gelenler yüzünden buraya hastalık getirmiş oluyorlar aynı zamanda. Bu yüzden burada yaşayanlar yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Sonra daha da sinirleniyorlar. Bunlar burada gördüğünüz Maui heykellerini yıkmaya başlıyorlar. Çünkü bunlar Tanrı'ya hitap etmek için de ama Tanrı onları korumadığı için bunları yıkmaya başlıyorlar. Yeni bir Tanrı elde ediyorlar. Kuş adam. Onun heykellerini yapıyorlar. Ama kuş adama hitap ettikten sonra deprem oluyor. Böyle çok büyük. Tsunamiler oluyor. Onlar sayesinde yıkılmayan heykeller de yıkılmaya başlıyor. Böylece buradaki birçok heykel yıkılmış oluyor. O yüzden burada eğer burada doğal afetler veya çatışmalar olmasaydı bu adanın her yeri heykel kaplı olacaktı.
Sen bana dedin ama sen de birçok konuya hakimsin. Hatta birçok değil, tamamına hakimsin. Bravo. Bütün olayı özetledin. Bir konu daha eklemek gerekirse, şu an çok inandırıcı değil fakat bu heykellerin uzaylılar tarafından dikildiğine inananlar da var. Bu da ilginç. Bu da bir varsayım. Çünkü ne dedik konumuzun başında? Her şey varsayımdan ibaret, yazı yok Rapa Nui'lerde. Uzaylılar tarafından dikildiğine inanan sayısı bir hayli fazla. Sebep şu: ağırlıkları tonlarca. Yani 60 ton, hatta en ağır 120 ton. Boyutunu görüyorsun, 10 metre 20 metre.
Ve insanlara da hiç benzemiyor.
Hiç benzemiyor insanlar. Robotlara benziyor ve hepsi gökyüzüne bakıyorlar. Onu varsayan insanlar kesin olarak bunun uzaylılar tarafından dikildiğine inanıyor.
Aynı zamanda heykellerdeki heykellerin elleri Burada kavuşuyor karınlarında.
Evet.
Göbekli Tepe'de de
Çok güzel, bravo.
heykeller aynı pozu veriyor.
Bu da ilginç bir istatistik, yani tesadüf. Bilim insanları bu konu hakkında yorum yapamıyorlar. Biri Mezopotamya'da, ta Türkiye'de, diğeri okyanusun ortasında. Bu iki benzer heykel nasıl oluyor da bu kadar farklı coğrafyalarda yer alabiliyorlar?
Çok gizemli bir ada. Ama aynı zamanda çok da güzel bir ada.
Gerçekten öyle. Evet. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Hava karardı. Aydınlık zamanda tekrar çekelim biz bunun devamını. Şeyden bahsetmedim. Bu heykeller nasıl yapıldı, nasıl taşındı, ağaçlara ne oldu? Bunlardan bahsetmedik. Bir sonraki sefere bunlardan bahsedelim.
Evet. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal.